Merhaba canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir konuyla beraberiz. Bugün öğrenciler tarafından çok fazla zorlanılan dünyanın şekli ve hareketleri konusuyla birlikteyiz. Konuya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutma. Biliyorsun ki gelişmeleri buradan takip edeceğiz. Evet, şimdi gel sizler tarafından zorlukla karşılaşılan dünyanın şekli ve hareketleri konusuna bir giriş yapalım. Şimdi dünyanın iki tane şekli var aslında bilmem gereken. Bunlardan bir tanesi geoid olmasının sonucu, diğeri ise küresel olmasının sonuçlarıdır. Burada ilk başta bilmem gereken kısımlardan biri geoid. Geoid ne demek? Geoid arkadaşlar da kutuplardan basık, ekvatordan şişkin hali demektir. Ve biz deriz ki dünyanın geoid olmasının üç tane sonucu vardır deriz. Ve bu üç sonucu da üç Ç kuralı diye anlatırız. Nedir bu üç Ç kuralı? Eğer ki sana unutma, yer çekiminden bahsederse, yarıçaplardan bahsederse ve çevre uzunluğundan bahsederse bil ki bu geoid olmasının sonucudur diyeceğim. Sana şöyle diyecek yani. Ekvatorda yer çekiminin az olması, ekvator uzunluğunun, çevre uzunluğunun özellikle kutuplardan fazla olması ya da ekvator yarıçapının uzun olması. Bunların hepsi geoid olmasının sonucu. Tekrarlıyorum. üç Ç kuralından bahsedecek sana. bir. Yer çekimi, iki. Yarıçap, üç de çevre uzunluğu diyeceğiz. Küresel olmasının sonuçları zaten çok uzundur diyebiliriz. Bunu söyleyebilirim sizlere. Ayrıca şunu da asla unutma. Dünyanın geoid olmasının sonuçlarıyla küresel olmasının sonuçları aynı şeyi ifade etmemektedir diyeceğim. Şimdi geoid olmasının sonuçlarını anladıysak gel bir de neye bakalım? Küresel olmasının sonuçlarına bakalım. Arkadaşlar, küresel olması sonuçlarının birinci maddesi şu. Dünyanın bir yarısı gündüzken diğer yarısında gece yaşanıyor. Şekilde zaten görebiliyorsun. Dünya küresel bir şekil olduğu için güneş bir taraftan vurduğunda bir yere aydınlık yaparken diğer tarafı da ne yapacaktır? Tabii ki de karanlık yapacaktır. Yine güneş ışınlarının düşme açısı ekvatordan kutuplara doğru küçülür. Yine şekilde görüyorsun. Ekvatora doksan derecelik açıyla geliyorken kutuplara doğru gidildikçe bu açı ne yapıyor? Küçülüyor.
E güneş ışınlarının düşme açısı küçülüyorsa gölge boyu ne yapıyor? Artıyor. Gölge boyunun artmasını şöyle düşünebilirsin. Gece yürüyorsun sokakta. Tam böyle sokak lambasının altındasın. Gölgen oluşur mu? Hayır. Çünkü tam dik açıyla geliyor. Yani tam tepede. Ama o sokak lambasından her adım adım uzaklaştığında gölgen oluşmaya ve uzamaya başlar. İşte kutuplarda da güneş ışınlarının geliş açısı eğikleştiği için gölge boyu artıyor. Ayrıca sıcaklıklar kutuplara doğru azalır diyeceğiz. Çünkü ekvatora dik açıyla geliyor. Dik açıyla gelen yerlerde tabii ki de sıcaklık fazla oluyor. Kutuplara doğru da bu sıcaklık azalıyor. Bu arada düzenli bir şekilde sıcaklık azalır mı diyorsa hayır diyeceksin. Çünkü genel itibariyle özel konum kısımları devreye giriyor. Mesela bir yükselti devreye giriyor, işte bir denizellik, bir karasallık devreye giriyor. Bunlar sıcaklığın düzenli olarak azalmasını sağlayamıyor. Dikkat edin. Yine ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitkiler kuşaklar oluşturur diyeceğiz. Yine bu da sıcaklığın etkisiyle oluşan bir şey. Genel itibariyle ekvatora bakıyorsun, ekvator ve çevresine bakıyorsun, geniş yapraklı ormanlar karşımıza çıkıyor. Yine kutuplara doğru yaklaştıkça bu geniş yapraklı ormanlar önce karışık, sonra da iğne yapraklı ormanlara dönüyor diyebiliriz. Yine kalıcı kar alt sınırı, yerleşme, orman ve tarım üst sınırı da ne yapacaktır? Azalacaktır. Bunu şöyle düşün. Sen ekvatordasın abi. Ekvatorda yaşıyorsun. Çok sıcak. O yüzden sen tarım yaptığın alanı ya da yerleşme yaptığın alanı nereye kuracaksın? Yükseklere kuracaksın. Yani denizden uzak alanlara. Çünkü çok sıcak, çok yağışlı ve çok nemli. Ama kutuplara doğru gidildikçe sen bu tarım alanında yerleştiğin alanı da deniz seviyesine doğru indirgemen lazım. Niye? Çünkü soğuk. Yükseklere çıkamazsın çünkü çok fazla soğuk var orada. O yüzden deniz seviyesine indirgemen lazım. O yüzden de yerleşme, orman ve tarım üst sınırı azalır kutuplara doğru diyeceğiz. Unutmayalım. Ayrıca ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı için buharlaşma ve tuzluluk oranı da azalır. Yani şöyle düşün. Bizim Akdeniz mi ekvatora daha yakın, Karadeniz mi? Akdeniz. E hangisinde tuzluluk oranı fazla? Tabii ki de Akdeniz'de tuzluluk oranı daha fazla. Kutuplara doğru gidildikçe tuzluluk oranı ne yapıyormuş? Azalıyormuş diyebiliriz. Yine bence önemli maddelerden bir tanesi ekvatorda termik alçak basınç, kutuplarda da termik yüksek basınç gözüküyor. Buna basınçlar konusunda değineceğim ama Sana şöyle kısa bir bilgi vereyim. Termik basınçlar arkadaşlar sıcaklıktan dolayı oluşacaktır. Sıcak olan yerde alçak basınç, soğuk olan yerde de yüksek basınç karşımıza çıkar. Ekvator sıcak olduğu için alçak basınç, kutuplar soğuk olduğu için de yüksek basınç karşımıza çıkacaktır diyebiliriz. Unutmayalım. O yüzden sen bu şu an sadece şunu bileceksin. Termik basınçların oluşumunu gördüğün anda dünyanın şekli diyeceksin. Unutma, dikkat et. Yine dünyanın şekline baktığımızda paralel boyları kutuplara doğru azalır diyeceğim. Şekilde görüyorsun paralel boylarını. Kutuplara doğru gidildikçe küçülmeye başlıyor. Meridyenler arasındaki mesafe de kutuplara doğru azalıyor. Dikkat et, meridyenler arasındaki mesafeye gittikçe küçülüyor diyebiliriz. Yine çizgisel hız da kutuplara doğru azalıyor. Yine grup ve tan süresi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artıyor. Grup ve tan süresi dediğimiz arkadaşlar nedir? Güneşin doğuş ve batışıdır. Ekvatora gidiyorsun, güneşin doğuşu ve batışı on iki saate on iki saat. Kutuplara gidiyorsun altı aya altı ay. İşte güneşin doğuş ve batışı yani grup ve tan süresi ne yapıyor? Artıyor. Yerden yükseldikçe görüş alanı genişliyor küresel olmasından dolayı. Bak burada yerden çok hafif bir şekilde bir yükselti var. Dikkat et, dünyanın en tepesine görüş alanı dar. Bir tane daha bir koni daha koyduk oraya. Bak görüş alanı ne yaptı? Genişledi. Ve dünyanın küresel şeklinden dolayı harita çizilirken bozulmalar meydana gelir. Bunu bize ilkokulda portakal deneyiyle yaptılar. Portakalın üzerine bir harita çizdik biz. Sonra kabuklarını soyduk. Düz bir zemine oturtturduğumuzda yamuk olduğunu gördük. Dikkat edelim. Ayrıca şunu asla ve asla unutma. Dünyanın küresel şeklinin sonuçlarıyla enlemin sonuçları aynı şeyi ifade eder. Coğrafi konum ünitesinde enleme değineceğim ve aynı şeylerden bahsettiğimi siz de göreceksiniz zaten. Bunun yanında şunu unutma. Eğer ki sana ekvatorla kutupları karşılaştırıyorsa bil ki bu küresel şeklin sonucudur. Unutma, dikkat et. Oldukça önemlidir burası da. Şimdi gel dünyanın eksen hareketine, yani günlük harekete. Nedir abi günlük hareket? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme olayıdır diyeceğim. Burada dünya kendi ekseni etrafında dönerken bu dönüşünü batıdan doğuya doğru yapıyor. Burada bilmem gereken benim bazı kavramlar var. Çizgisel hız, açısal hız ve eksen. Çizgisel hız ne demek? Ekvatordan kutuplara doğru azalan ve dünyanın dönüş hızı demektir. Açısal hız, dikkat et, her yerde aynıdır. Bunu asla unutma. Ve bütün noktaların üç yüz altmış derecelik bir dönüş yapmasından kaynaklanır diyebiliriz. Tekrar ediyorum. Çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru azalırken açısal hız her zaman aynıymış ve her yerin üç yüz altmış derece dönmesinde etkiliymiş diyebiliriz. Eksen ise dünyayı iki eşit parçaya bölen ve dünyanın tam ortasından geçtiği varsayılan hayali bir çizgidir. Burada lütfen şuna da dikkat edelim. Biz dedik ki dünya batıdan doğuya doğru döner demiştik. İşte dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesinin, yani dönüş yönünün sonuçları var arkadaşlar. Bunu günlük hareketin sonuçlarıyla lütfen karıştırma. Bunlar da farklı. Şimdi rüzgarlara bakıyorum ben. Özellikle kuzey yarımkürede sağa doğru, güney yarımkürede de sola doğru sapmaktadır. Ya da yerel saatin batıda geri, doğuda ileri olması dünyanın dönüş yönüyle alakalıdır. Yani dünya batıdan doğuya doğru değil de doğudan batıya doğru dönseydi bunlar da tam ters olurdu. Yani bu sefer rüzgarlar kuzey yarımkürede sola, güney yarımkürede sağa sapardı. Ya da yerel saat batıda ileri, doğuda geri olurdu. Lütfen dönüş yönünün sonuçlarını da unutmayalım, dikkat edelim, oldukça önemlidir. Şimdi gel günlük hareketin sonuçlarına. Arkadaşlar, dünyanın küresel şeklinden dolayı dünyanın bir tarafının karanlık, bir tarafının da aydınlık olduğunu söyledik. E dünya kendi ekseni etrafında döndükçe bu gece ve gündüz ne yapacaktır? Değişecektir. İşte gece gündüzün birbirini takip etmesi ya da gece gündüzün ardalanması direkt günlük hareket sonucudur diyebiliriz, unutmayalım. Ayrıca güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde değişmektedir. Burada zaten şekli var. Öğlen dik açıyla gelirken sabah ve akşam vakitleri güneş ışınları eğik açıyla gelmektedir. Bundan dolayı da gölge boyu gün içinde değişir. E, güneş ışınlarının geliş açısı gün içerisinde değişiyorsa gölge boyu da değişecektir. Öğlen tam dik açıyla geldiğinde öğlen on ikide gölgem azken sabah ve akşam vakitleri gölgem daha fazla olacaktır. Bunun yanında güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde değiştiği için günlük sıcaklık farkları oluşuyor. Öyle değil. Öğlen çok sıcağım, sabah ve akşam vakitleri serinim. E bu da günlük sıcaklık farkını ne yapmaktadır? Etkilemektedir. Bunun yanında günlük basınç farkları oluşmaktadır. Bunun sonucunda da yani günlük basınç farklarından dolayı da meltem rüzgarları oluşmaktadır. Ve fiziksel ya da mekanik çözünme oluşur. Bu fiziksel çözünmeyi de sonraki videolarımda ayrıntılarıyla değineceğim. Kısacası şundan bahsetmek istiyorum.
Günlük sıcaklık farkı oluşmasından dolayı basınç farkı oluşuyormuş. Ayrıca fiziksel mekanik çözülme oluşuyormuş. Yine günlük basınç farkından dolayı meltem rüzgarları oluşuyormuş. Lütfen meltem rüzgarlarını unutma, oldukça önemlidir. Yine yerel saat farklarının oluşması da günlük hareket içerisindedir. Yine alize, batı ve kutup rüzgarları sapmaya uğramaktadır diyebiliriz. Ve bu sapma sonucunda da dinamik basınç kuşakları oluşmaktadır. Bunu da şöyle düşün. Bu rüzgarlar sapıyor ya, neden sapıyor? Şöyle düşün. Diyelim ki sen elli kilometrelik hızla giden bir arabanın içerisindesin. Arabadan atladın. Direkt olduğun yerde durur musun? Savrulur musun? Tabii ki de savrulur. İşte dünya kendi ekseni etrafında döndükçe bu devamlı rüzgarlar da sapmaya başlıyor. Yani savruluyor. Bu savrulma sonucunda da ne oluyor abi? Genel itibariyle dinamik basınç kuşakları oluşuyor. Yine okyanus akıntılarındaki sapmaların sebebi de dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, yani günlük hareket diyebiliriz. O yüzden sapmayı gördüğün anda, dinamik basınç kuşaklarını gördüğün anda, meltem rüzgarlarını gördüğün anda günlük harekete gideceksin. Lütfen bunu unutma, dikkat et. Oldukça bizim için önemlidir bu kısım. Şimdi gel nereye? Dünyanın yıllık hareketine, yani eksen eğikliği ve sonuçlarına. Şimdi yıllık hareket dediğimiz şey nedir? Dünyanın genel itibariyle güneşin etrafında dönme olayıdır. Ve dünya güneşin etrafında dönerken böyle kafasına göre abi dönmüyor. Belli bir yörünge ve bu dönmesini de üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Dedik ya kafasına göre dönmüyor, bir yörünge izliyor diye. İşte biz bu yörüngenin ismine de ne diyoruz? Elips diyoruz. Şekilde zaten görüyorsun. Böyle yumurtaya benzeyen bir şekli var. Önce biz yörüngenin elips olmasının sonuçlarına bakıyoruz. Şimdi şekle iyi bak. Sence elipsten dolayı dünyanın güneşe olan uzaklığı hep aynı mı değil mi? Tabii ki de değil. Dikkat et. Dünyanın güneşe olan uzaklığı yıl içerisinde değişmektedir. Bunu asla unutma. Hatta dünyanın güneşe en çok yaklaştığı tarih üç Ocak'ken en uzaklaştığı tarihte dört Temmuz olarak karşımıza gelmektedir. Peki hocam biz üç Ocak'ta yakınlaşıyoruz ama kış yaşıyoruz. dört Temmuz'da uzaklaşıyoruz ama yaz yaşıyoruz. Çünkü arkadaşlar önemli olan burada dünyaya yakınlık ya da uzaklık değildir. Önemli olan güneş ışınlarının geliş açısıdır diyeceğim. Lütfen bunu da unutmayalım. Yine Dünya güneşe yakınken hızlı dönüyorken güneşten uzaklaştığında yavaş dönmektedir. Yani bu üç Ocak civarında dünyanın çekim kuvveti, güneşin çekim kuvvetinden yararlandığı için dünya hızlı bir şekilde dönüş yapıyor. Uzaklaştığında da yani dört Temmuz civarında ise çekim kuvvetinden azalmasından dolayı güneşten yavaş dönmektedir diyebiliriz. Bunu da unutmayalım. E biz genel itibariyle Ocak ayında üç Ocak'ta kış yaşıyoruz. dört Temmuz'da yaz yaşıyoruz. E yavaş dönüyor, hızlı dönüyor. O yüzden de mevsim süreleri aynı değildir. Biz özellikle kışın hızlı döndüğünden dolayı kuzey yarımküre olarak ve Türkiye olarak kışı iki gün eksik yaşıyoruz arkadaşlar. Yazı da iki gün fazla yaşıyoruz. İşte mevsim sürelerinin eşit olmaması da neyle alakalıymış? Unutma, yörüngenin elips olmasıyla alakalıymış. Yine bütün özel tarihlerimi biliyorsun değil mi? yirmi bir Haziran var, yirmi bir Mart var, yirmi bir Aralık var, bir de yirmi üç Eylül var. Hiç düşündün mü? Bütün özel tarihlerim yirmi bir iken Eylül yirmi üç. Neden? Çünkü dünya yavaş döndüğü için gideceği yere iki gün gecikmeli varıyor. Ve Eylül ekinoksu da iki gün gecikmeli yaşanıyor. Özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos ayları. Dünya güneşten uzaklaştığı için çekim kuvveti azalıyor ve dünya güneşin etrafından dönerken yavaşlıyor. Bu da gideceği yere iki gün geç varmasını sağlıyor ve Eylül ekinoksu iki gün gecikiyor diyebiliriz, unutmayalım. Yine Şubat ayının yirmi sekiz çekmesi de yörüngenin elips olmasıyla alakalıdır. Bunu da şöyle düşün. üç Ocak'ta dünyanın güneşe en yakın olduğu tarihti. Ve bundan dolayı da güneşin çekim kuvvetinden dolayı hızlı dönüyordu. Bu sefer gideceği yere iki gün erken varıyor ve Şubat ayı yirmi sekiz çekiyor diyebiliriz. Hatta biz yirmi sekiz Şubat'a kaç yılda bir gün ekliyoruz? dört yılda. Peki bu nereden geliyor? Dikkat et. Dünya güneşin etrafındaki dönüşünü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. altı çarpı dört, yirmi dört saat, yani bir gün yapıyor. Yani dört yılda altı saati topladığımızda yirmi dört saat bir gün yapıyor ve biz onu da nereye ekliyoruz? Şubat ayına ekliyoruz arkadaşlar. Lütfen şunu da unutma. Yıllık hareketin sonuçlarıyla yörüngenin elips olmasının sonuçları aynı şeyi ifade etmemektedir derim. Bu da oldukça önemlidir. Dikkat edelim. Şimdi biz yıllık hareket ya da eksen eğikliğinin sonuçlarına bakalım.
Şimdi dünya arkadaşlar böyle güneşin etrafında dönerken dümdüz durmuyor. Hafif böyle ne yapıyor? Bir yamukluk var. İşte biz bu yamukluğa eksen eğikliği diyoruz. Unutmayalım. Ve bu eksen eğikliği sonucunda dikkat edersen eksen şekle iyi bak. Yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasında bir tane açı oluşuyor. yirmi üç yirmi yedi diye bir açı. Yine yörünge düzlemi ile yer ekseni arasında da bir açı oluşuyor. altmış altı otuz üç. İşte bu yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç bana bir yerlerden tanıdık gelmesi lazım. Bu yirmi üç yirmi yedi derecelik açı yengeç dönencesinin sınırı değil mi? Peki altmış altı derece otuz üç dakikalık sınır da kutup dairelerinin sınırları değil mi? Evet. O zaman yıllık hareket sonucunda özel enlemler oluştuğunu söyleyeceğiz. Yani dönenceler sınırlarının oluşması, kutup dairelerinin sınırlarının oluşması neyle alakalıymış? Yıllık hareket, yani eksen eğikliği ile alakalıymış. Ayrıca yıllık hareket sonucunda yıl içerisinde güneş ışınlarının düşme açısı ve gölge boyu ne yapar? Değişir. Yazın genel itibariyle dik açıyla gelirken kışın eğik açıyla gelir. Yazın dik açıyla geldiğinde gölgem azken kışın genel itibariyle gölgem daha fazla olacaktır. Ve gece gündüz süreleri değişmektedir. Şu şekilde değil mi ülkemizde ya da dünyada? Özellikle kuzey yarımküre için bahsediyorum tabii bunu. Dikkat et, unutma. Şunu iyi bil. Şimdi biz Türkiye olarak yazın gündüzlerim uzun mu? Evet. Kışın gecelerim uzun. E yaz ve kış bir yıl kavramı içerisindedir. Bundan dolayı da gece gündüz süreleri değişmektedir. Ayrıca mevsimlerin de oluşmaktadır derim. Ve matematiksel iklim kuşakları oluşturmaktadır. Ya da oluşmaktadır. Dikkat et buraya. Tropikal kuşak var, orta kuşak var ve kutup kuşağı var. Ve bunların sınırlarına iyi bak. sıfır, yirmi üç, yirmi yedi, altmış altı, otuz üç ve doksan. Tamamen özel enlemler. Yani yengeç dönencesi, oğlak dönencesi ve kutup daireleri. İşte bu sınırları çizen yıllık hareket ya da eksen eğikliği olduğu için matematiksel iklim kuşaklarının oluşmasında da bunlar etkilidir diyeceğim. Lütfen unutmayalım. Oldukça önemli bizim için. Bir diğer kısım yine yıllık sıcaklık farklılığı oluşuyor diyeceğim. Malum biz ne dedik? Yıl içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Buna göre sıcaklık da değişiyor ve sıcaklık farklılığı oluşuyor yıl içerisinde. Buna bağlı olarak basınç farkı oluşuyor ve basınç farkından dolayı da rüzgarlarım oluşuyor. Hangi rüzgarlar? Muson rüzgarları. Unutma, günlük hareket sonucunda oluşan rüzgarlarım Meltem rüzgarlarıydı. Yıllık hareket sonucunda oluşan rüzgarlarım muson rüzgarlarıydı diyebilirim.
Ayrıca yıllık hareket sonucunda yine şu da çok önemlidir. Kuzey yarımkürede yaz yaşanırken güney yarımkürede kış yaşanması yine yıllık hareketin sonucu. Kutuplarda altı ay gündüz, altı ay gecenin yaşanması yine yıllık hareketin sonucudur. Ve bence en önemli maddelerden bir tanesi burası. Gece ve gündüzü ayıran aydınlanma çemberinin yıl boyunca kutup noktaları ile kutup daireleri arasında yer değiştirmesi. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Burada dünyanın üzerinde aydınlanma çemberini temsil eden kırmızı, sarı ve yeşil çizgilerimiz var. Burada işte bu kırmızı, sarı ve yeşil çizgileri arasında aydınlanma çemberi sürekli hareket ediyor. Yani yer değiştiriyor. Ve bu yer değiştirme de gece ve gündüz sürelerini değiştiriyor. Lütfen bunu da unutmayalım, dikkat edelim. Şimdi şöyle toparlayacak olursak, lütfen kavramlarımıza dikkat edelim. Oldukça önemlidir. Bak, en baştan söylüyorum sana. Dünyanın küresel şekliyle geoid şekli aynı değilmiş. Ayrıca küresel şeklin sonuçlarıyla enlemin sonuçları aynı şeyi ifade edermiş. Yine küresel şeklinin sonuçlarından bahsederse büyük ihtimal sana soruda ekvatorla kutupları karşılaştırma var çekmiş. Yine günlük hareketin sonuçlarıyla genel itibariyle <clears throat> eksen hareketi aynı şeyi ifade edermiş. Yine yıllık hareketle eksen eğikliği aynı şeyi ifade edermiş. Yine yıllık hareketle yörüngenin elips olması aynı şey değilmiş. Lütfen bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, böylelikle biz dünyanın şekli ve hareketlerini bitirmiş olduk. Bence coğrafya için oldukça önemli konulardan bir tanesi burası. O yüzden sizin de buraya dikkat etmenizi istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Yorum ve beğenilerini de bizden esirgeme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.